Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün sushi deniyoruz. Yani hayatımda hiç yemedim. Şimdi yiyeceğim. Uykudan kalktım, kusura bakmayın. Ben o çubuklardan yemiyorum. O yüzden çatal aldım. Çatala da rahat yeniyor. Niye koyuyorlarsa. Bunun ortasında bir şey vardı. Bu ne ya? Şunu çıkartacağım şey gibi. Çıkmıyor ki. Bu ne lan? Balık eti mi? Çok kötü kokuyor. Çıkartacağım. Şimdi sadece şöyle yiyeceğim. Mayonez mi var oğlum bunun içinde? Şimdi atıyorum ağzıma. Öf, bu ne lan? Çok kötü. Hiç yesim yok, çok kötü kokuyor ya. Mecbur yiyeceğiz. Kedim miyavlıyor, bir dur ya. Şunu hiç yesim yok ya. Şunun görüntüsüne baksana, şu dışındaki ne? Çok kötü lan. Tavsiye etmiyorum, çok kötü. Harbi çok kötü ya. Ne yedim ama. Nefsizleri kıramam. Bir tane daha alacağım. De dağılıyor bu. Çok kötü. Kusasım geldi.
Kahvaltı da etmedim. Sabah sabah onu yiyorum ya. Arkadaşlar Balıkesir'de bu arada 6.1 deprem olmuş. 16 bina falan yakılmış. Ay, enkazın altında kalanlara geçmiş olsun. Ben İstanbul'da hissettim. 5.2 falan hissedilmiş burada. Siz hissettiyseniz yoruma yazın. Şunu da yiyeyim, bit artık, yeter ya. Bak kutuyu gösteriyorsun, sushi yemiyorsun diyenler varsa bakın. Böyle şurada. Çok kötü. Göstereyim hatta şöyle. Böyle bir şey bu. Şu içi ortadaki ne onu hiç bilmiyorum. Balık herhalde. Çiğ balık. Başka balık göremiyorum. Yani Japon yemeği herhalde bu. Japonlar nasıl yiyor oğlum bunu? Çok kötü. Şu ne mesela sanki? Yenmez oğlum bu ya. Çok kötü. Neyse arkadaşlar, videomuzu bırakıp bu kadardı. Görüşmek üzere. Abone olun bu arada.